Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Bayer Leverkusen kariyerimize başladık arkadaşlar. Birkaç ay oldu video gelmiyor arkadaşlar, biliyorum. En son Dortmund kariyeri çekti iki ile de, bu da normal. Normal daha doğrusu normalini indirdim. Dedim bir de bundan video çekelim dedim arkadaşlar işte. Kadromuzu görüyorsunuz işte, Frimpong var, Tah var, Grimaldo, Trier, Dinç var. İsmi neymiş? Eren Dinkçi var. Patrick Schick var. Witz var. Şaka var. Şimdi yorumunuza, yorumlarınıza göre transfer yapacağım. Sat dediğiniz adamlar satacağım. Satma dediğiniz insanlar satacağım. Adamları satacağım daha doğrusu. Şimdi bugün Fortuna Düsseldorf'la oynayacağız arkadaşlar. Ondan sonra Şampiyonlar Ligi Lig grup aşamasını göreceğiz. Bakalım grupta kimlerle karşılaşacağız. Hadi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. İyi bir maç olmasını bekliyoruz. Evet, ilk atak Leverkusen. Grimaldo. Grimaldo. bir sıfırla başladı. altıncı dakika. dokuzuncu dakika yine bize atak verdi. Patrick Schick. Direkten döndü. Vursam gol olmaz. Patrick Schick. Tamam arkadaşlar, abone sayımız artmamız lazım. Abone sayımızı arttırın. P E S videosu gelecek ardından. Birkaç gün sonra beğen, beğen, beğeni, like atmayı unutmayın sakın. Bunları yapın. Daha doğrusu hafta sonunda video atacağım size. Onları da unutmayacağım. Yarın da bir tane P E S videosu gelecek. Daha doğrusu P E S videosu gelecek bu. Bunu kariyerini devam ettirmek istiyorsanız like'lara abone. Ona göre devam edin. Yaklaşık dört sıfır oldu. Hat-trick yapmış abimiz. Evet, kuzenim. Kurtardı. Oradan sonra Aa, değişik bir şey geçtik. Beşiktaş beş sıfır oldu. Højlund aldım işte. Yankuba aldım. Sol sağ kanada Tel vardı ben geldiğimde buraya. Sonra Garcia vardı. Alex Garcia. Jonas Hoffman. Robert Enrique aldık.
Arkadaşlar yorumlara yazın ya valla. Beğeni sayımız artsın artık. Ben de hep video atmaya devam edeceğim. Eğer beğeni sayısı yükselirse, eğer yükseldiği an beğeni sayısı da videoda ona göre gelecek. Tabii video ona göre gelmeyecek de bir haftada en az üç dört tane video çekeceğim. Cuma günü yarın tekrar video çekeceğim. Evet, ilk maçımızı yendik altı sıfır. Sonra diyelim. Bayern Münih derbide üç sıfır kazanmış. Werder Bremen. Şık gol kralımız gördüğünüz gibi. Asistlerde Trier sekiz. sekiz asistle dördüncü sırada. otuz puanlayız arkadaşlar. Namağlup biz. A gruba oynayacağımız takımlar. Liverpool geldi. Atletico vardı. Monaco, Bayern Leverkusen, Lyon, Benfica, Sparta Prag, Juventus. Takımın ismini bilmiyorum. Creve, Züven. Öyle bir şey, bir takım. İlk maç çok zor olacak. Çok. Ben bir kadro düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, yorgun olanları yorgun olanları çıkarttım. Tah yorgundu. Ondan sonra orta sahada Exp, S Q L, Palsiu yorgundu. Şık yorgundu. Kanatları değiştirdim. Tel olur. Telle Trier'i değiştirdim. Eren'le de Minteh'i değiştirdim. Şimdi maçımıza geçelim. Maçımız başladı. Atletico Madrid'in deplasmanındayız. Bayer Leverkusen olarak. Bayer Leverkusen olarak Atletico Madrid'in konuğuyuz arkadaşlar. Bu maç ya beraberlik ya da yenilgi bekliyorum. Ama inşallah galibiyet alırız. kırk ikinci dakika Hojlund savunma arkası. Ha, Wirtz'miş. Wirtz. Hojlund tabii kolay bitiriş. İnşallah adamlar fazla top oynamaz. Hadi bakalım. Leverkusen'a top. Tel. Hadi. Hojlund. iki sıfır. Çok güzel. Çok güzel. Hemen bir değişiklik yapmamız lazım. Şık gir oynuyor. Trier gir. Eren diye. Eren gir. Şimdi bunun yerine gir. Witz'in yerine gir. Hoffman'ı alayım mı? Garcia'yı alacağım. Sonra bakalım nasıl olacak. Atletico Madrid atakta. Dikkat, hayır. Heh. Güzel güzel. Şu an maçımız çok güzel arkadaşlar.
iki sıfır böyle dursun. seksen sekizinci dakika penaltı. Al işte. Bir tane yedik. Hayır. Son dakikalar yüzde yüzü kaçırdı Atletico Madrid. İçimden dedim herhalde bunu dedik. Gol kralı Højlund birinci. Grupta ilk maçlarda üçüncüyüz. Fenerbahçe var burada. Türk takımı olarak. Başka hangi takım var? Galatasaray var bir de. O ilk maçını yenilmiş. Fenerbahçe ilk maçını kazanmış. İyi. Bizim Almanya Ligi'nden başka hangi takım var? Dortmund burada. Bakalım bakalım. Stuttgart da var burada. Oo, Bayern Münih. Bayern Münih beraber kalmış. Stuttgart da beraber. Dortmund da beraber kalmış. Bir Alman takımı olarak biz yendik. Şimdi iki dakika ayarlayalım hemen arkadaşlar. Kusura bak. Sizi böyle yoruyorum. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Düzenli video atmaya devam edeceğim. Bundan sonra düzenli video atacağım arkadaşlar. Çok düzensiz oldu. Bir video atıyorum. Bir ay sonra tekrar video atıyorum. Öyle artık olmayacak. Düzenli video atacağım full. Bakalım Mönchengladbach maçı ilk atak Mönchengladbach yedik. Kötü başladık maça. İkinci atak da Mönchengladbach'a verdi. Dikkatli olmamız lazım. Yemeyelim. Helalsin be tam. Kalecinin kucağına. Üçüncü atak da o. Onlara verdi. Mönchengladbach. Heh, şimdi Leverkusen. Bir şık. Şık. Şık yapma. Şık. Hayır ya. Keşke top alıp dönseydim. Öyle vursaydım gol olabilirdi. Leverkusen atakta. Tah. Stoperden çıktı golünü attı. Jonathan Tah. otuz üçüncü dakika oldu. Daha yeni ikinci atağımız var. Adamlar üç atak var. Patrick. Dön bakayım. Trier. Martin Trier.
İlk yarı böyle biter. Ha, bir atak verdi bize. Eren yapma be. Oğlum nasıl dokunamadı Patrick ya. Patrick. Kaleci boşa çıktı. İkinci yarıya golle başladı. altmış beşinci dakika. altmış ikinci dakika Mönchengladbach atak verdi. Yedik. Gir. Tel gir. Minteh gir. Şaka gir. Evet. Aha. Şimdi gördün mü? Teknik direktör dokunuşu. Teknik direktör dokunuşu derler buna arkadaşlar. Bir dokunuşla dört iki oldu. Maçı çevirebilirler miydi? Mönchengladbach çevirirdi. Son dakika atak verirseydi. Değişiklik yapmasaydım. dört iki basit maç oldu. Daha doğrusu zorlandık. Yendik ama. Klasik Bayern Münih gidiyor. Bayern Münih'e gidiyor. dört bir yenmiş Bayern Münih Dortmund mücadelesi. İyi iyi. otuz üç puanla attığımız gol elli üç. Avaraj kırk yedi. Galibiyet on bir. Namağlup ligde. At lige bakalım. Hannover var. Bochum var. Union Berlin düşmüş. Schalke sıfır dört düşmüş. Hamburg burada. Başka tanıdığımız başka bir şey yok. bin sekiz yüz altmış Bayern Münih var burada. Münih var. Daha doğrusu Bayern Münih demeyeyim. Bu kadar. Atlıklar. Heidenheim'le oynayacağız arkadaşlar. Söylemiyorum, kusura bakmayın. <laughs> Dilim dönmüyor. Artık kazanalım. Artık rahat bir maça çıkalım ya. Hep sıkıntılı maç oluyor. Bu kadar da olmaz. Frimpong gir bakayım. Do Liverpool var. Fortuna Düsseldorf var. Kupa maçı. Hoffenheim, Monaco, Watford var. Bakalım Liverpool maçını ne yapacağız? Bu maçta elli elli beşinci dakikada yine altmış beşinci dakika oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Yoksa Liverpool maçı çok yorgunluğu geçer. Ne yapıyorsun oğlum? Bırakma.
Bu oyunun tek özelliğini sevmiyorum, o özellik. Adam yanından uçup gidiyor. Döndü Patrick dönemedi. Aldılar. Adamlar golle başladı. Kötü oldu. Hadi lan. Leverkusen'e ver bir atak. Heh, otuz dokuzuncu dakika. Çok güzel. Şimdi Schick verdi pası. Eren. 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 Arkadaşlar yarın P E S videosu gelecek. İkinci klasman kasma için üçüncü klasmandayım arkadaşlar. Üçüncü klasman ikinci klasmana kasmak için oynayacağız. Size full video halini göstereceğim. Yenilsem de atacağım, yenilmesem de atacağım. Full kaç maç oynarsam onu atacağım. Ama büyük ihtimal bayağı bir maç oynayacağız. Oyun gir, gir. Mintih gir. Sen gir bakayım. Bunu alalım. Git. Git dursun ya. Grimaldo, Højlund, Højlund, Højlund. Ha, kırmızı kart gördüler. Ama maç bitti. üç bir. Yoksa dört bir mi olacak? Wirtz çok yorulmuş. Wirtz. Liverpool maçında kesin yok. Liverpool maçıyla bölümümüzü sonlandıralım arkadaşlar. Yarın bir tane daha video atacağım. Onu lütfen beğenin, abone olun lütfen. Desteğinizi bekliyorum. Takım viral videosu moralinizi yükseltti ve yeni taraftar kazandı. Çok para verdi. Evet arkadaşlar, ilk on ilk on birimizi kurduk. Wirtz yorgunluğu, onu yedeklere çektim. Trier yorgunluğu, onu da yedeklere çektim. Schick. Aslında Eren'i değiştirmem gerekmezdi de değiştirdim. Şaka yorgunluğu. Ondan sonra Pala, Palsiu yorgundu. Stoperler yorgun ama bu maç idare ederler. Hadi maçımıza geçelim bakalım. Şampiyonlar Ligi zor bir maç. Liverpool maçı kolay olmayacak bizim için. Zorlu geçecek ama. İlk atak Liverpool orta. Gol. Yine geliyorlar ya. Salah izin vermedik. Grimaldo.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Ara sıra do durduruyorum oyunu. Aha Leverkusen atak. Çok kötü yani. Mathys Tel. Çok güzel bitirdim be oğlum. Direkten hayır. Resmi Tah. Hadi lan. Şuraya oynasak. Mintiye. Şu tel oyna. Tel. Çek topu. Højlund. iki bir iki bir. Hadi hadi. Hadi. Onlar gol atmadan bizim bir tane daha gol atmamız lazım. Hemen yedekleri ayarlayalım. Tiler gir. Eren. Eren girdi oyun. Eren girecek. Şaka ve Leeds. Hadi bakalım. Aha. İşte yine teknik direktör değil. Şik. üç bir üç. Bakalım bu takım takımla Şampiyonlar Ligi'nde ve yine Almanya Ligi'nde şampiyon olabileceğiz mi? Eren, Eren yapma. Averaj için ya. Boş verin ya. En azından iki averaj iyidir. üç bir yendik arkadaşlar. Højlund gol kralı. Fred var gol kralında yedinci sırada, Haaland ve altıncı sırada. Arkadaşlar gol krallığı böyle. Ligde kaçıncıyız? altıncı Fenerbahçe ikinci. Bakalım bu takımla nereye kadar gideceğiz Leverkusen'de. Sezon sonunu getireceğiz mi, getirmeyeceğiz mi? Ben size yarınki cuma günkü videoda söyleyeceğim. Bu işte bu kadar video arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.